Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Manchester United logosunu biraz konuşacağız ve Football Manager yirmi ikide ve diğer serilerde de keza aynı şekilde T C M logo paketini kullanıyorsanız eğer nasıl küçük değişiklikler yapabileceğimizden bahsedeceğiz. Dün küçük bir shorts videosu yayınlamaya çalışmıştım ama becerememişim. Yani shorts olarak yükleyememişim onu ve gerçekten bir dakikalık bir video olduğu için çok fazla kısalttım. Hem seste problem oldu hem videonun hızında problem oldu. Şimdi bir nebze de olsun bu problemleri giderebilmek ve daha kalıcı bir video hazırlamak amacıyla böyle bir içerik üretmeye karar verdik. Şimdi lütfen içeriği dikkatli bir şekilde takip edelim çünkü hassas bilgiler vereceğim. Bu bilgilerle hayal gücünüzü kullanarak çok daha fazlasını yapabileceksiniz grafik paketleri anlamında. Şimdi ne dedik? Manchester United logosu hiçbir logo paketinde yok ve biz bu logoyu oyun içerisine aktarmak istiyoruz. Öyle değil mi? Yani içimizde Manchester United kariyeri yapmak isteyen arkadaşlarımız var. Ara sıra ben bile girip yapıyorum. E böyle bir durumda kulübü logosuz oynamak Football Manager'de gerçekten kötü bir hissiyat oluşturuyor. Şimdi bunu çözmek için öncelikle yapmamız gereken birkaç işlem var. Ekranda da göreceğiniz üzere Google'a girip öncelikle bir Manu logo P N G yazıyorsunuz. P N G olmasının şöyle bir avantajı var. Arka planı şeffaf oluyor ve istediğiniz şekilde değişiklikler yapabiliyorsunuz. Biz mesela örnek olması amacıyla bir tanesini indirelim. Bakalım P N G mi? Bu arada her indirdiğiniz P N G olmayabilir. Manu P N G diye masa üstüne çektim bir tane. Manu logosunu indirdikten sonra hemen T C M logos nokta download kısmına geliyoruz. Buradan T C M'nin güncel paketini indiriyoruz. Logo paketini. Mediafire'dan indirirseniz bir tık daha hızlı indirirsiniz. iki nokta yetmiş altı G B'lık bir boyutu olduğunu da söyleyeyim. Ve son olarak logo paketindeki config dosyasını rahat bir şekilde düzenleyebilmeniz adına Notepad plus plus indirmeniz gerekiyor. Bunu Visual Studio'dan da yapabilirsiniz. Özellikle kod yazanlar, C Sharp vesaire çalışanlar benim ne demek istediğimi anlayacaklar ama hani o kadar üst düzey bir bilgiye de gerek yok. Notepad Plus aracılığıyla da oyundaki kodlara müdahale etme şansınız var. Ne demek istediğimi birazdan zaten anlayacaksınız. Şimdi Manchester United logomuzu indirdik. T C M logo paketinde kurduk diyelim. T C M logo paketini nereye kuruyoruz? Öncelikle onu bir netleştirelim. Belgelerim Sports Interactive, Football Manager yirmi iki, yirmi bir, yirmi hiç fark etmez sürümü logos klasörü içerisine atıyorsunuz. Ben de zaten atılı. Burada yapmamız gereken şey İngiltere'de bir takımın logosunu değiştirmek istediğimiz için dosyalardan İngiltere'yi bulmamız gerekiyor. Benim izlediğim yolu takip edebilirsiniz. Graphics, Logos, Europe. Hemen şuradan E'yi aratıyoruz. İngiltere, Clubs, normal ve small olarak ikiye ayrılıyorlar. Şimdi bu normal ve small'un arasında çok ufak bir fark var. Normal logo dediğimiz logolar kulüp bilgisine bastığınız zaman büyük gösteren logolardır. Küçük logolarda genellikle böyle oyuncu geçmişine baktığınız zaman işte şu takımdan şu takıma şu bonservis bedeliyle gitti diye oyuncu geçmişinde yazıyor ya. Orada yer alan küçük logoları da Clubs Small klasöründen çekiyor oyun. Umarım kafaya rahat bir şekilde oturtabilmişizdir. Çünkü bundan daha kolayını anlatmayı bilmiyorum ben. Şimdi burada iniyoruz, bakıyoruz. Manchester United logosu olmadığını zaten göreceksiniz. Burada ilk dikkatinizi çekecek olan şey her logonun bir Numaraya sahip olması, yani bir koda sahipler. Mesela Manchester City altı yüz yetmiş dokuz numarasıyla dosyaya işlenmiş. Bunları biz oyunda nasıl tespit ediyoruz? Şimdi sizde Manchester United logosu olmadığını varsayıyorum. Hemen oyunu açıyoruz ve Manchester United'ın logosunu nasıl öğrenebileceğimize bir bakıyoruz. Evet, oyunumuz açıldı. Benim hazırda bir Manchester United kariyerim vardı. Daha hiç oynamadığım, ilerlemediğim bir kariyer. Oraya doğru gidiyorum. Şimdi burada normalde hiçbirinizde Manchester United logosu gözükmez doğal olarak. Çünkü hiçbir logo paketinde Manchester United logosu yok. Bunun sebepleri tartışılır. Güya işte Manchester United telif haklarını gözettiği için yama yapımcıları bu logoları kullanmıyorlarmış. Ama siz tekil bir kullanıcı olarak bu logoyu gayet rahat bir şekilde oyun içerisinde kullanabilirsiniz. Biz oyuna niye girmiştik? Manchester United'ın I D'sini öğrenebilmek için. Biraz önce dosyada her kulübün farklı bir numarası vardı ya, işte Manchester United'ın da farklı bir numarası var. Ona nasıl bakacağız hep beraber öğrenelim. Öncelikle tercihlere geliyoruz. Şuradan gelişmişe geçin ve bütün özellikleri görmeye başlayın Football Manager'de ve yavaş yavaş aşağıya doğru benim indiğim gibi ineceksiniz. Çok ufak indikten sonra bakın sağdaki imleçten takip edebilirsiniz. Şöyle bir ibare var altta. Her oyuncu ve takım ekranının kendine özel numarasını başlık çubuğunda göster diye bir ibare var. Bu hepinizde tiksiz olarak gözükecek. Buna bir tik atıp temayı yeniden yükle dedikten sonra ne oluyor onu göstereyim. Bakın şurada bir I D kısmı var. Mouse'u görüyorsunuz. Belki editlerken yakınlaştırabilirim burayı ama ben rahat gördüğüm için söyleyeyim. Tercihlerde yaptığımız değişikliklerden sonra Manchester United'ın altı yüz seksen I D'sine sahip olduğunu görüyoruz. Şimdi hemen diğer işlemlere bakacağız. Peki logomuzu indirdik. Masa üstümüzde duruyor. Bunu nasıl oyun içine, paket içerisine aktaracağız? Öncelikle bu işlem için Photoshop'a ihtiyacınız var. Photoshop'u açacaksınız. Ben sadece videoda örnek olması amacıyla göstereceğim. Mesela diyelim ki Manchester City logosunun üzerine bir yama yapacağız. Hemen bunu çekip Photoshop'a bırakacağız. Ardından sağda bir katmanımız var bakın. Bunun yanındaki göze bir kere tıkladığımız zaman Manchester City logosu gidecek ve Manchester United logosunu hemen aynı katmana bu şekilde yapıştıracağım. Yukarıdan OK'ye tıklayacağım ve yakınlaşarak kontrol T kombinasyonunu kullanarak özellikle Manu P N G katmanı seçiliyken kafama göre küçülteceğim. Yani oyun içerisinde çok fazla bozuk durmayacak şekilde ve köşelerden ufak boşluklar bırakarak ve dahi ortalayarak logomu yerleştireceğim. Ardından dosya farklı kaydet dedikten sonra bakın zaten dosya yolum burada var. Ben altı yüz yetmiş dokuz numaralı City P N G'sinin üzerine Manchester United logosu yaptığım için hazır geliyor zaten. Kayıt türümüzü buradan P N G olarak seçeceğiz ve altı yüz seksen ismini koyacağız. Benim zaten klasörümde böyle bir dosya olduğu için ben tekrardan kayıt etmeyeceğim. Diyelim ki bu aşamayı da tamamladınız. Yani İngiltere Clubs ve normal logoların içerisinden Manchester United logosunu benim Ekranımda gözüktüğü şekilde eklediniz. Bir de bu işin small kısmı var. Aynı işlemi small kısımda da yapacaksınız. Bakın burada belki çok net gözükmüyor olabilir ama altı yüz seksen numaralı bir Manchester United logosu da küçük boyutlarda small klasöründe var. Videoda tabii ki de aynı işlemi yapmayacağım ama üç aşağı beş yukarı logo paketleriyle bu şekilde oynayabilirsiniz. İhtiyacınız olan programlar bu kadardı. Gelelim en kritik aşamaya. Şimdi diyelim ki iki tane logo attınız, hem small'a hem normale. En son ne yapacağız? Bakın en altta config diye bir dosya var. Bu config dosyası oyunun belgelerimdeki grafik paketlerini oyuna işleyen bir aracı aslında. Buna geliyoruz. Edit with Notepad Plus diyoruz. Böyle bir işlem yaptıktan sonra karşımıza şu şekilde bir pencere çıkacak. İşte buradan kodları girebileceksiniz. Şimdi biz logoyu dosyaya attık fakat dosyaya atmakla işimiz bitmiyor. Bir de bu oyuna altı yüz seksen numaralı dosyanın Manchester United logosu olduğunu tanıtmamız lazım. Yani oyunun bundan haberi olması lazım. Bunu da kod yazarak hallediyoruz. Zaten T C M logo paketini yayınlayan arkadaşımız bu kodları hali hazırda size verdiği için kopyalayıp yapıştırarak bu sorunu çözebiliriz. Öncelikle kontrol F kombinasyonunu kullanarak altı yüz seksen bir numarasına gidiyoruz. Bakın ben tek tek şimdi aratmaya başlıyorum. altı yüz seksen biri tek başına bulana kadar aşağıya doğru iniyorum ve buldum. Şimdi sizde normalde şu satır gözükmeyecek. Yani şu satırın olmadığını varsayalım. Hatta ben şöyle direkt sileyim. altı yüz seksen bire bir geldik. Aa, burada altı yüz seksen yok. Yani yama yapımcısı Manchester United için bir kod bloğu oluşturmamış, bir boşluk bırakmamış. Böyle bir durumda ne yapıyoruz? En sağa geliyoruz altı yüz yetmiş dokuz numaralı satırda. Enter tuşuna basarak bir boşluk bırakıyoruz. altı yüz seksen bir kodunu mouse imlecimizle seçip kontrol C kombinasyonuyla kopyalayıp kontrol V kombinasyonuyla bir üst satıra yapıştırıyoruz. Ardından numarasını atıyoruz. altı yüz seksen birden iki tane olursa Manchester United logosunu Manchester City logosu gibi algılar. Buraya dikkat etmek gerekiyor. altı yüz seksen olarak güncelliyorum ve sağdaki altı yüz seksen biri de altı yüz seksen olarak güncelliyorum ve bu şekilde small dosyasının içerisindeki config dosyasını düzenlemiş oluyorum. Son olarak yukarıda solda kaydet ikonumuz var. Bastığımız anda artık küçük Manchester United logosu oyunda tanımlı bir şekilde yer alacak. Şimdi aynı işlemi yine Clubs normal klasöründe de yapmamız lazım. Biraz meşakkatli biliyorum ama anladığınız zaman gerçekten kolay. Yine buraya geliyoruz, sağ tıklıyoruz config üzerinde Edit with Notepad diyoruz ve biraz önce yaptığımız bütün işlemlerin aynısını yapıyoruz. Zaten ben burada ekledim, görebilirsiniz. Bu işlemi de tamamladıktan sonra kaydet diyoruz ve programımızdan çıkış yapıyoruz. Yani logo değiştirmek, logo paketi üzerine yeni logolar eklemek aslında bu kadar basit. Örnek veriyorum. Bilinmeyen, çok az oynanan bir ligde herhangi bir takımın logosu olmayabilir. Oyun İçerisinden o takımın I D'sini öğrenip Google aracılığıyla o takımın logosunu indirip Photoshop'la düzenledikten sonra oyuna aktarabilirsiniz ve tabii ki de ne yapacaksınız? Sadece dosya aktarmakla bu iş bitmiyor. Bir de config düzenleyeceksiniz. Bunu da unutmamak lazım. Sık sık tekrar ediyorum çünkü ufacık bir hata yaptığınız tüm işlemleri iptal eder, bilginiz olsun. Bu arada ben bu videoyu izledim ama pek yapabileceğimi düşünmüyorum. Bence bana göre değil, uzun geldi bana diyorsanız eğer ben zaten hazır bir paket hazırladım. Sadece tutup graphics dosyasının içerisine bırakacaksınız ve Manchester United logosu oyunda hazır olacak, bilginiz olsun. Burada kurulum dosyası da var. Şöyle bir dosya indireceksiniz. Linklerini vereceğim dediğim gibi. Sadece graphics'i çekip atacaksınız ve Manchester United logosunu oyunda görmeye başlayacaksınız. Zannediyorum tekrar oyuna girmeme gerek yok. Çünkü oyun içerisinde Manchester United logosunu görmüştünüz. Video bu kadardı. Umarım yararlı ve faydalı bir video olmuştu. Daha kolay anlatmanın veya daha kısa yoldan anlatmanın bir yöntemi var mı? En azından ben bilmiyorum. E, ama elimden geldiğince temiz ve güzel bir şekilde anlatarak logo paketleri konusunda soru işaretleri olan, logo paketlerinin nasıl yapıldığıyla alakalı bir şeyler öğrenmek isteyen arkadaşlarım için yararlı bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım bu videoda çok güzel şeyler öğrenip bu dakikaya kadar büyük keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın efendim. Hoşça kalın.